Gebze seçim anketi yok böyle röportaj. Mansur Yavaş mı? Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bugünkü sorumuz Mansur
Gebze AK Parti mi? Gebze'nin genel olarak kitlesi bilmiyorum. Mansur Yavaş kazanır ama ya.
Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye Gebze vatandaşlarına soruyoruz.
Kılıçdaroğlu olanlar daha çok ilgi çekici yani.
İyi seyirler. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Masum Yavaş kardeş. Şarap da kardeş pahalaştırıyor.
AKP mi?
İçki pahalaştırıyor.
Gebze AKP mi?
Ben şarapçıyım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Reis diyecek.
Erdoğan neden? He? Ya Türkiye güzel işte, tane istiyorsunuz Türkiye'de. Şimdiye kadar kim geldi de böyle oldu? Ben 65 yaşındayım ben. Ne kuyruklar gördüm.
Hey, hey.
Bu gene gelecek, göreceksin yılbaşından sonra.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz abi.
Mansur Yavaş.
Kılıçdaroğlu.
Neden
Oha! Mansur Yavaş yerine Kılıçdaroğlu'nu tercih eden bir CHP teyze.
Kılıçdaroğlu?
Wow.
Onu seviyorum da ondan.
Peki Mansur Yavaş aday gösterse verir misin?
Wow.
Veririm tabii.
Mansur Yavaş'a da veriyor ama. Eko Adams, teşekkür ederim Tier 1'le abone olduğun için, hoş geldin.
Onu da seviyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'nu da seviyorum. Ama ben Kılıçdaroğlu'nu tutuyorum.
Beni seviyor mu teyze?
Allah Allah.
Severim tabii. Kılıçdaroğlu'nu seviyorum, ona ilet.
<laughs> Keşke herkes bu teyze gibi
Evet.
Yayınlayacağım.
olsa da seçimi kazansak abi.
İletiyorsun değil mi? Tamam, teşekkür ederim. Öptüm, sağ ol.
Teşekkürler. Abim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tam Recep Tayyip Erdoğan diyecektim. Ya hemen söylemeyin de bir tahmin edelim.
Tayyip Erdoğan. Yani yıllardır böyle işte. Bizim düşüncemiz bu.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş peki abi?
Sevdiğim için.
Seviyor ya.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Cumhurbaşkanı olduğu için.
Teşekkür ederim.
Allah Allah.
Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı olduğu için.
Nasıl yani?
Teşekkür ederim.
Yani Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsaydı Kılıçdaroğlu'nu mu destekleyecekti o zaman yani? Allah Allah, çok ilginç bir sebep.
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Reis de geldik, reis de gideceğiz. Aa, ağzından Mansur çıktı. Tüh, bilemedik.
Mansur Yavaş. Ne ki çektiyse yeter.
Teşekkürler.
Tayyip Baba diyor birisi.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bu adam AKP'de. Bu adamı tahmin edemedim.
Efendim?
Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Evet.
Niye abi?
Ya 20 senedir bunlar iş başında.
Oo.
Bunların değişmesi lazım.
Çok iyi. Çok iyi.
Sağ olun.
Harikasın.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Neden? Yeter ya, bırak ya, yeter ya kardeşim, bırakma, otur.
Kafasında o kasket olan adamlar CHP diyor genelde.
Musun oraya ben mesela 40 sene oraya oturacağım.
Belli olmuyor ki.
Bir de bakın niye biliyor musun? Recep Tayyip Erdoğan.
Suriyeli miydi onlar? Bakalım abi.
Evet.
Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Bu adam emekli bir devlet memuru zaten.
Neden?
Ya da şu anda da çalışıyor olabilir, bilmiyorum.
Yeter ya, bırak ya.
Bu adam Mansur Yavaş demeyecek de ne diyecek?
Yeter ya kardeşim, bırak. Oturmuşsun oraya, ben mesela 40 sene oraya oturacağım.
Abdullah Gül mü Erdoğan mı? <laughs>
Bir de bakın. Niye biliyor musun? Recep Tayyip Erdoğan ben isterim. Niye istemem? İsterim. Ama taraf olunca sonra muhalefet ona buna niye hakaret ediyorsun ciğerim ya?
Allah korusun abi.
Olur mu sana yakışır mı sen koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanısın? Çıkıyorsun ona buna hakaret etmeyin ya. Yine kal. Ölene kadar orada kal. Ama kimseye hakaret etmeyin ya. O hakkını kimden buluyorsun kardeşim?
Aynen öyle dayı.
Ben şimdi sana niye hakaret edeceğim?
Aynen öyle dayı.
Adamı senin ona buna hakaret etme hakkın var mı? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yani her kökende, her inançta insanlar var.
Hakikaten doğru söylüyor ya.
Yok benim gibi inanacaksın.
Taharet musluğu olsa ona bile basarım, helal olsun.
Benim gibi inanacaksın. Benim gibi konuşuyor. Olur mu öyle şey? Olur mu sence? Olmaz tabii. Hayır siz dahi de değil. Bak Allahu Teala renkleri ayrı yaratmış, zevkleri ayrı yaratmış, bitkileri, her şeyi ayrı ayrı yaratmış. Her şeyi ayrı yaratmış.
Peki
Gelip
Çok samimi bir
Kılıçdaroğlu aday olsa?
ya Kılıçdaroğlu yapmasın ya.
adama benziyor ya bu adam.
Bırak Kılıçdaroğlu.
Mansur Yavaş
Erdoğan. Net. Gözlükten de belli. Yani sadece kapalı olmakla da alakası yok bu konunun. Gözlükler vücut boyutu diyelim.
mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil.
Neden
Nasıl ya? İkisi de değil oğlum. Ben yapamıyorum bu işi. Ananı avradını bir daha tahmin etmeyeceğim ya. Dümdüz izliyoruz abi, yeter ya.
Erdoğan?
İkisi de değil.
Amına koyayım, ben hayattan soğudum. Hiçbirini tahmin edemiyorum.
Neden?
Ön yargını s**eyim İskender. Abi ama şuna bakar mısın ya? Ben bakınca AK Parti görüyorum. Benim var böyle ya. Bir sürü görüyoruz abi ya. Ama ikisi de değil dedi. <laughs> Sayılmaz. Fatih Erbakan evet, yeniden refahçıymış. Ben şu anda son dakika haberi geldi. Hemen ulaştırdılar bana. Ne diyor? Evet, yeniden refahçılarmış arkadaşlar. Son dakika haberi.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan tabii ki. Müslüman adam.
Reis de geldik. Reis de geldik. <laughs> Müslüman adam.
Yeterli mi abi?
Yeterli tabii canım.
Mansur Yavaş değil mi abi?
Namaz kılıyor. O değil abi.
Peki namaz kıldığına emin miyiz mesela Recep Tayyip Erdoğan'ın? Bu Erdoğan'ın Müslüman olduğu için oy veren çok adam var. Peki gerçekten Erdoğan'ın namaz kıldığına emin miyiz? Ya gördük mü hani, ne bileyim. Nereden biliyorsun Müslüman olup olmadığını? Namaz kılarken fotoğrafı tüm siyasetçilerin var. Yani bu bilgi nereden? Ben onu anlamıyorum. Erdoğan'ın gerçekten Müslüman olup olmadığını nasıl bilebilirsin abi? Bu sebeple bir adama oy verilmez ki dininden dolayı. Çok saçma. Oha, Zero'nun bile mi var? Var işte, hepsinin var. Nereden bir insanın içinde yaşadığı şeyi nereden bileceğiz yani? Hani bu sebeple oy veremezsin adama, bilemezsin çünkü.
Bak Selahattin Demirtaş'ın bile varmış yani. <laughs> Cuma'da fotoğrafı. Skideriye Parsi'ye teşekkür ederim tier 1'le abone olduğu için. Hoş geldin. Bakayım, merak ettim. Yazalım. Selahattin Demirtaş namaz. Vay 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 vay, harbiden varmış ya. <laughs> Allah Allah ya. Yani o zaman bu adam da mı Müslüman? Ne bileyim, Müslüman diye oy mu vereceğiz ya? Of. Kötü ya.
Niye abi? Teşekkür ederim. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Mansur Yavaş Sikemedi.
Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Neden?
Çünkü Mansur Yavaş'ı seviyorum.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur
Osman Baydemir var yanında. Herif azılı PKK'lı komünist ama <laughs> Hristiyanlı. O yanındaki adam mıydı o?
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Reis.
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Güzel. Reis. Bu reis.
Mansur Yavaş
Gerçi bıyıklar da var. Bu çok zor. Chat ne diyor bu adama? Bu adam ve karısına. Karısı olduğunu tahmin ediyorum, evet. Ne sizce bu? Reis. Hayır abi. Mansur Yavaş da diyebilir bu adam. 2018'e kadar reisçi artık bıkmış. Komünist bu ne alaka abi?
mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Heh, Tayyip Erdoğan'mış, tamam, şaşırmadık, sıkıntı yok.
Teşekkürler. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Onu tanıyoruz.
Beyefendi merhaba. Mansur
Yalnız hepsinin ortak noktası Recep Tayyip Erdoğan diyenlerin neden diye sorulduğunda hani gerçekten mantıklı bir argüman sunan yok yani. Neden? İşte birisi diyor Cumhurbaşkanı olduğu için. Birisi bir tek onu tanıyor. Bir tek onu tanırsın tabii. Başka birisi mi geldi ya? Yani hepsi aynı cevabı veriyor. Keşke farklı bir cevap bulsak. Hani harbiden tatmin edici bir cevap. Yani veremezsin istesen de de. Hani ne bileyim bir doyurucu bir cevap. Adamın mantıklı bir sebebi varmış ya diyelim en azından. Yok, hepsi aynı şeyi söylüyor. NPC gibi ya. Bir tek onu tanıyorsun. Bir tek onu tanıyacaksın tabii. Ne gördün başka ya?
Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar. Nedeni yok, son öyle. Yaşım 24.
Yapma reis. Bak neden öyle, ne demek mesela abi? Vallahi billahi işte ayıp, yazık, günah bu millete.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar. Nedeni yok, son öyle. Yaşım 24,
Yani her vatandaşın belli bir seviyede bilinçli olması lazım. Oy kullanacaksınız abi. Yani neden öyle bilmiyorum. Hoş değil ya. Ayıp yani.
onu seviyorum. Ben çok onu sevdiğim için. Öyle bir sebebi yok.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kesinlikle Mansur Yavaş. Sebebini şimdi çocuklar var, ondan söyleyeyim.
Peki Kılıçdaroğlu olsa?
O da olabilir. Ya Tayyip Erdoğan'dan başka herkes olabilir.
<laughs> Aynı ben bu adam.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii.
Reis. Bu reisçi. Dur bakayım. Ya çok bir rahat yürüyüş var abi. Çok rahat bir yürüyüş var. Reisçi tam bir şeye benziyor bu adam. Erdoğan çocukları diyorlar, AK Parti çocukları diyorlar ya. Onlara benziyor. Hadi bakalım. Tabii ki diye başladı. Mansur Yavaş mı? Erdoğan diyecek.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Nedeni
Biliyorum abi bak. AK Parti çocuğu bu adam. Şeyden belli. Rahatlıktan belli. El cebinde geliyor. Rahat rahat. Sakal şey zaten. <laughs> AK Parti çocuğu abi.
var mı? 20 yıldır ülkeye kattıklarına baksana. Yani onun yerine kim gelse onun yaptıklarının %1'ini yapamaz şu anda.
Elde sigara.
Neden görmüyorlar?
Göremiyorlar çünkü şu anda bizim milletimizin en zayıf noktası midedir.
Rahatlık.
Şu an bütün dünya büyük bir imtihanda.
Allah Allah. Ha.
Pandeminin etkisiyle artık şu anda
Pandemi yok artık abi ya, biliyor musun? Pandeminin üzerinden 3 sene geçti ama koyayım. Yani pandemi diye bir şey 3 sene geçti yani, ne pandemisi artık. Hani ilk zamanlar olabilir belki pandemi, tamam. 3 sene geçti yani.
bütün dünya bir kriz yaşıyor. Savaşlar var, bilmem neler var. Bizim ülkemizde bunun etkisi daha çok görünüyor. Çünkü onların Amerika Birleşik Devletleri diyoruz.
Çünkü bizim ülkemiz daha kötü.
Bak Birleşik Devletler bir sürü yanında adamları var. Rusya'ya bakıyorsun, Rusya Federasyonu bir sürü ülkeden oluşuyor. Bir bakıyorsun Avrupa Birliği, onların da Birleşmiş Milletler bir sürü yanında alternatifleri var.
Allah Allah.
Bizim kimimiz var? Biz tek başımızdayız ama Allah'ın izniyle bunu da atlatacağız.
Abim merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Çok komik bir şey sordunuz ya. Tayyip dünyaya meydan okuyor. Tabii ki Tayyip ya.
Neden abi?
Ben de ne bileyim Mansur diyecek sandım.
Ya ne demek neden ya? Ülke için yaptıkları şey. Meydan okuyor.
Şu gülüş.
Tabii ki. Çok komik bir şey sordunuz ya.
Şu gülüşe bak abi.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Çok komik bir şey sordunuz ya.
Ama neden? Neden abi ya? Vallahi neden ya?
Tayyip dünyaya meydan okuyor. Tabii ki Tayyip ya.
Neden abi?
Ya ne demek neden ya? Ülke için yaptıkları şey.
Of.
Hayat pahalılığı desem var. Bunu kendi de söylüyor. Bence dünyada onun üzerine lider yok. Dünyada yok tabii ya. Bütün dünya karşısına böyle şeye geçiyor. Biz eski, ben 65 yaşındayım.
Doğrudur reis.
Eski liderlerimiz gittiği zaman rahmetli Ecevit ha böyle gider. Adam Bill Clinton ayak ayak üstüne atardı. Şimdi öyle değil ki.
Doğrudur reis.
O yeter bize ya. Sene yağı olmuş bilmem ne, zeytinyağı bilmem ne. Ne olursa olsun. Onca vatan lazım bana.
Nasıl yani? Nasıl yani? Vatanı mı yiyeceğiz açlıktan artık yani? Toprak yemeye mi başlayacağız anlamadım. Nasıl bir mantık bu?
Olmayınca Suriyelileri kabul ederiz ama bizi kimse kabul etmez.
Yavaştan Türkiye topraklarını yemeye başlayacağız anlaşılan. Karnımızı doyurmak için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. İşte
Neden siz diyorum?
Nedeni bundan daha iyi yönetebileceğim hiç kimse var mı? Yok, bence yok. Ben de
Hep aynı ya. Ya ama bir farklı cevap ya.
teşekkür ederim.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Bye bye.
Beyefendi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorum.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan?
Mansur Yavaş neden diye ona da cevap vermedi bak.
Tayyip Erdoğan.
Abim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Allah Allah.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz ablacığım. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Aleykümselam.
Erdoğan.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi biz yabancıyıq elə.
Nerelisin?
Mən Azərbaycanlıyam.
Ha.
Bəli.
Azerbaycanlısın. Hoş geldin.
Çox sağ ol, xoş gəlmisən. Təşəkkür Sağ ol,
Sağ olun.
Aliyev.
təşəkkür sağ ol.
Abim, hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Erdoğan.
Mansur Yavaş mı? Recep Tayyip Erdoğan mı? Biz Erdoğancıyız.
Neden ablam?
Ha? Ama şimdi vallahi böyle bakıyoruz artık yani ne bileyim. Her şey daha kötüye gidecek gibi geliyor.
Aha kafalar karışık. Kafalar karışık. Biz Erdoğancıyız diyor. Hafif kafalar karışmış. Cepte para kalmamış. Hadi bakalım.
Başka bir şey olursa. Yani diyoruz yani bu toparlar mı yine başa gelirse de işte her şey
Ha, son bir kez daha reis toparlayacağız. Bir kere inandık, iki kere inandık. Acaba üçüncüye inan, dördüncüye inan. Acaba bir 10'uncuya da inansak mı? Onun karışıklığını yaşıyor herhalde teyze.
pahalı. Görüyorsun geçim derdi emekliye 3 kuruş zam. Kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor.
Son bir şans daha.
Onun için yani çok tedirginiz yani. Ben bu ülkede bile yani kendimi yabancı hissediyorum biliyor musun?
Tedirgin AK Partili.
Her taraf Suriyeli.
Evet.
Onun için bilmiyorum yani.
Gidişat kötü diyor.
Kararsız gidişat kötü. Yani.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Anlamadım.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan tabii. Mansur Yavaş kim işte? İşte kardeşim adam yönetiyor, görüyor musun? Daha ne olacak?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs>
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan kitabı ya. Çünkü lider o. Her şeyi yapan o.
Allah Allah.
Diğerleri düşünsek yani bir yol olsun yani örnek vereyim sana. Yol, cami, ne bileyim hastane. Hiçbir faydası var mı?
Basic bir insan ya oğlum. Yazık lan. Yani tabii ki kimseyi de küçümseyemem yani. Böyle insanları küçümsemek çok da etik değil, doğru değil de yani garip bir hayat mesela yani bu dayı bütün gün ne yapıyor? Kahveye gidiyordur muhtemelen, oturuyordur. Bilmiyorum, kötü bir hayat ya.
Ne zaman bir açılışa gitse Tayyip Erdoğan açılış yapsa ne bileyim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tatilde. Niye tatilde? Niye peşinden gitmiyor? Ötekileri sorayım. Niye ötekilerin peşinden gidiyor da hiçbir şeye faydası olmuyor da? Yani düşünsek Hiç ne bileyim bir faydası olsa, hadi hak dese olur. Helal olsun bunu da sen yaptın dese.
İktidar olmadılar ki nasıl yapsınlar?
Ben böyle düşünüyor.
Teşekkür ederim.
Sağ olsana sağ ol.
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş
Bu adam tam Mansur Yavaş.
dürüst olduğu için.
<laughs> Dur bakalım kavga edecekler mi?
Yeterli mi abi?
Yeterli, halka yalan söylemez en azından. Gerçek bir Türk.
Teşekkür ederim.
Walter White, Mr. White.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? Hiçbiri. Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiçbiri. Hı. Evet abi.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan tabii ki. Dünya lideri, daha ne olsun? Evet, çok seviyoruz kendisini. Yani öyle. <laughs>
Ablamın vermiş olduğu oyla Gebze'deki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.
Hayır! Nasıl abi bir de siren koymuşlar sonuna ya. Allah korusun abi. Şey koymuşlar, müzik koymuşlar. Kazanan Recep Tayyip Erdoğan diye arkada şey var. Allah korusun, tövbe estağfurullah. Of.